Son Rizespor maçında ikinci yarıda Lemina'yı oyuna aldınız ve 3 merkez orta sahaya dönmüştünüz. Bu geride kalan 2 senede çok yaptığınız bir şey değildi ve oyunun üstünlüğü de biraz İlhan Palut'un da söyleminden hareketle Galatasaray'a döndüğünü gördük.
Hı hı.
Acaba sezonun devamında yarınki AZ Alkmaar maçında buna katarak söylüyorum.
Hı.
Merkezleşen 3 orta saha formülünü düşünüyor musunuz? Buna ek olarak bir de bu sezon geçen yıllara oranla daha çok gol yiyen bir Galatasaray görüyoruz. Bu sezon zaman zaman maçları üçlü basıp dörtlüye döndüğünüz de oldu. Acaba bu diziliş değişiklikleri de zaman zaman yerleşim hatalarına sebep olup yenen golleri arttırabiliyor mu? Bu konuda ne düşünüyorsunuz acaba? Çok teşekkürler.
Evet. Şöyle birincisi tabii ki son maçtan özellikle ikinci yarı Gabriel Sara'yı öne attık aslında, Osimhen'in yanına attık. Yani üçlü dizilişten çok yine 2+1 oldu ama yine bir orta saha özellikli oyuncu Gabriel Sara forvet arkası pozisyonunda oynadı. O 4-2-3-1'i aynı şekilde oynadık. Bu tabii ki hep kullandığımız bir sistem aslında. 2 sene, 3, 2,5 senedir en çok kullandığımız sistem buydu. Arada üçlü savunma oynadığımız ve iyi oynadığımız yerler vardı. Hani bir yerde tabii ki hani gol yemeye başlayınca aslında hep şey konuşuldu. İşte üçlü savunmada Galatasaray çok gol yiyor konuşuldu. Sonra dörtlü savunmada da bu golleri yiyince aslında yani bu değişikliklerden çok bence yani pozisyon yaptığımız oyun içerisindeki pozisyon hataları, yaptığımız yanlış kararlar. Bunun yanında demin de söyledim, yani topun bizde zaman zaman yani topla bizdeyken kötü işler yapmamız bir şekilde topun rakibe gitmesi ve onların pozisyona girmesini sağlıyor. Bununla ilgili de yani özellikle elimizdeki oyunculara göre bu dizilişlerle ilgili ve rakibin dizilişine göre de zaman zaman karar veriyoruz ama hani dörtlü savunma tabii ki iyi yaptığımız şeylerden biriydi. Bundan önceki 2 senede bu şekilde başarılı olmuştuk. Yine dediğim gibi hem dörtlü hem üçlü savunma üzerinden devam edeceğiz. Başka bir şey daha sormuştum.
Lemina denkleme dahil olunca Mertens'in de biraz fiziksel olarak düştüğü dönemde merkez 3 orta sahayı daha fazla kullanmayı
Evet, yani demin dediğim gibi oyuncu yapısına göre, rakibe göre, kendi içerimizdeki oyuncuların form durumuna göre bunlarla ilgili en doğru kararları vereceğimizi düşünüyorum. Yani tabii ki yani ben bir teknik direktör olarak her zaman oyuncularımı yani maçı hazırlarken maç başlamadan önce en yüksek performanslarıyla hayal ediyorum. Tabii ki bunlar bazen olmaya da biliyor. Yani maç içerisindeki yaptığınız bir hata bir sonraki aksiyonunuzu etkileyebiliyor. O yüzden yani oyuncuların maç içerisindeki performansları değişebiliyor. Burada da yani hem oyuncu değişiklikleri ve bazen oyun içerisinde yani oyuncu değiştirmeden mevki değişikliği, bunları hep kapatmaya çalıştık ama yani asıl bence şu anda arttırmamız gereken bu maçın ikinci yarısındaki gibi topa sahip olmamız. Topa sahip olduğumuzda çok daha rahat bir şekilde ürettik zaten. Yani Lemina'nın oyuna girişiyle bu dediğiniz gibi topa sahip olmayı daha çok arttırdık.